Allah. <laughs> Çok rüzgar esiyor. Neredeyim? Hiçbir fikrim yok. Neredeyim acaba? Okul işi çok geç belli olduğu için ben bilet alamadım. Yani ben son dakika kadar başvuramadım. O yüzden de bütün güzel biletler satılmıştı. Otobüse gelmek zorunda kaldım. Şimdi ara verdik. Biraz sıkılmaya başladım. Neyse ki telefonumda birazcık işlerim vardı. Onları yapacağım ama benim olduğum yere çok güneş geliyor. U V kremi, U V kremi, güneş kremi sürdüm. Ne olur yanmayayım ya. Çok sıkıldım. Burulaş, gel oğlum buraya. Gel oğlum Burulaş. Bursa terminali o kadar temiz ki şu an İzmir'le kıyaslamadan edemiyorum. Çünkü İzmir terminalinde zehirlenme garantili.
Bizim bitmez çalışma. Oo, ben geçeceğim dur.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Gebze çok soğukmuş.
Kafanızı vurdum.
Kolumu vurdum ağrıdı.
Berivan bana dedi ki al al al.
Demiş.
Ben dedim ki o kadar soğuk değildir ya.
Arabayı ben de bilerek sağa kırıyorum, sola kırıyorum.
Boş verin <laughs> bir şey olmaz.
Kafayı cama bir vurdu.
Arabada neremi örteceğimi şaşırdım. Kolumu mu
Ya.
Sağdan sola.
örtsem? Bir tane gömleğimle bacağımı mı örtsem?
Ama ben sana dedim bacım dedim.
Berivan beni ka- kaç kere uyardın ama evet olsun.
Israrlı bir şekilde. Ama olsun olsun benden gelsin önemli değil aşkım.
Uyardın ya. Olsun. Bir tane keten pantolonum var.
<laughs> Beş gün.
<laughs> Beş gün kokasıya kadar. Hayır.
Bu arada dün falan bu kadar soğuk değildi ya.
Luna Park var.
Sünnet olma Luna Park jetonu.
Şurada da Luna Park var çünkü.
Bakayım.
Karşısında hemen hastanenin.
Aa, hani hemen çıkıp oraya gitmeli.
Evet evet.
Hemen çıktığın gibi.
Ödül. Sayende hepsini ettim sana yakışanı yaptım. Giderek buna şaşırdım mı sandın? Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de. Telefonun arka planında gezsen de olmaz.
Ya kız şakır şakır biliyorsun aşkım benim.
Manifestini verelim yapalım.
Manifest ölçme değerlendirme.
Yetmez. Kaldın pardon.
Hep iyi kalacağız.
Geçeyim mi?
Etmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan boşa dökülen yaşlar.
Gördünüz mü?
Biz de şey dedik, görmedik.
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 Evet. Gördüğünüz mü şey çünkü evin orada bir tane çocuk oturuyordu. Aslında bizim yaşlarımızda. Biz Furkan'la cin diyorduk. Çünkü cin gibi falan böyle bir tipti.
Peki bu?
Ve video başarısızdı.
Falan ben üflüyormuşum yani. O kadar çok üflendi ki. <laughs> Ben üfleyeceğim şimdi.
Öf. Bana bağırmak mı?
Bye.
Bağır. Vurmak istiyorsun.
Bana vurmak mı istiyorsun? Vur.
Vur. Neyse gerisi?
Benim hani camdan bakmak istiyorsun ben.
Camdan atmak mı istiyorsun? Ben kendimi atarım. <laughs> Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır.
Bağır.
Allah'ım yarabbim.
Şunu çek ama. Şunu kesemeyeceğim.
He.
Mı?
Onları sayarsak çok uzun.
Benim anne tarafından sadece üç tane kuzenim var.
Ha, bizim anne tarafı da çok saysanıza be.
Benim anne tarafından sahiplenmek istediğim üç kişi var. <laughs> Anneannem, anne.
Ha, evet, duygularımıza göre hareket ediyoruz.
Ceren öyle bir şey. Ceren kaç tane var anne tarafından saysana. Şimdi baba tarafından otuz bir tane falan çıkıyor.
Anne tarafından kim?
Bir de biz varız otuz üç, dört, otuz dört.
otuz dört. Şimdi anne tarafında en büyük kim?
Harun'u saymadım.
Cemalettin. Kaç çocuğu var? Üç mü? Ondan öyle kocaman kendileri sanki.
Bilmiyoruz.
Neyse bir şey söylemeyeceğim. Yine.
İki insan sürekli olarak ders çalışıyor olamaz. Bunu alsam sanki daha... Çünkü diğeri de çok kalın. İstanbul'da neremize taşıyacağız?
Bunu alabilirsin. Şurada birkaç tane daha kitabım var. Olur. Her şeyi çıkarttın mı? Tablet almam lazım artık. Çıkar çıkar nereye?
Bu birazcık daha beginner friendly.
Hı hı, zaten dileğimize ilk okuttuklarımda.
Hmm.
Boyalarım.
Ay!
Çocuklarım.
İnanamıyorum çocukların. Türkiye Cumhuriyeti ev hayvanı pasaport.
Ama o Medya'nın biliyor musun?
Böyle mı?
Evet.
Böyle. Ha.
Hı hı.
Böyle ya. Bizim kaçan kedimiz.
Bizimkilerin de. Geçen kedimiz. Geçen kızımız.
<laughs> Onu ver.
Bağlantılar. Abi Ceren'in kitapları.
Biraz daha feminizm ve tiyatro görürsem.
Ben ama kişiliğimi oluşturan tek şey feminizm tiyatro kitabı.
Hiçbir okulda, hiçbir üniversitede, hiçbir kimse bir alan adına bu kadar çok eğitilmemiştir.
Bu da Furkan'ın tezi biliyor musun?
Aa bakayım.
Hı hı.
Aa, inanamıyorum.
Bitirdi.
Hiçbir şey anlamayacağım bir şey şimdi geliyor. Sadece şeyi biliyorum. İcra hukuku.
Şey. Salak.
<laughs> Bana bunu öğretenler.
İzmir Barosu bitirme tezi. Ve ben yani.
Üstüne icra yazıyor.
Hani Furkan'da var mı İzmir Barosu bitirme tezi onun yok. Bende var.
Yeter.
İşte böyle bir şey bu. Relationship.
Bireysel çalışma raporu. Razi.
İki arkadaş yaptılar.
Keşke biz iki arkadaş yapsak. Biz makaleyi bile ikimiz yapamadık.
Gerçekten. Ama her şeyi beraber yapıyorlar. Onların şeyi kankilik.
Furkan atayım ki travmatize olsun.
Eksi bir artı bir arası.
Evet.
Arkadaşlar uyuyoruz. Yarın büyük gün. Berivan'ın hem iş yerini göreceğim hem de formasyonda arkadaşlarıyla tanışacağım. Böyle bir kor yok. Hiç kimse bana Berivan formasyonunda arkadaşlarıyla tanışacağımı hayal ettiremezdi.
Bacı core.
Bacı kor.
Yarın bir tek onlar tanışacaksın. Yarın yüz tane falan öğrencimle tanışacaksın.
İnanılmaz. O yüzden şimdi uyuyoruz. Sabah görüşürüz. Görüşürüz de Berivan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.